O günün koşullarında düşündüğünüz zaman da bu büyük bir devrim. Çünkü mesela İngiltere'de altmış yıl oy hakkı mücadelesi veriliyor. Fakat o sırada yüzde bir kadınların temsili parlamentoda. Bir tek o, o yıllarda Finlandiya'da yüzde altı, Türkiye'den fazla. Türkiye e, dünya çapında öncü bir ülke. E, siyaset mücadelesi de çetin bir mücadele olduğu için bütün erkek politikacılar, Cumhuriyet Halk Partisi dahil olmak üzere, yani bu hakları tanımış parti dahil olmak üzere, e, madem eşitlik var, erkeklerle eşit mücadeleye girin, bileğiniz hakkıyla kazanın dediler. Ama gerçeklik böyle değildi. Gerçeklik böyle değildi. Dolayısıyla kadınlar elimine oldular. Seçimle ve atamayla gelinen bütün karar mercilerinde kadınların e, sözü olmalıdır. Çünkü e, e, kadınların bugüne kadar yaşaya geldikleri e, e, toplum hayatı, orada edindikleri tecrübe erkeklerinkinden farklı.
KA.DER olarak bizim en büyük becerimiz farklı siyasi, e, toplumsal e, duruşları olan, hayatta farklı hayalleri olan kadınları bir konuda bir arada durmayı öğretmek, bunu daha doğrusu birlikte öğrenmek oldu.
Sayılarda pek bir artış olmadı. Ama e, düşünce değişti. Bir kere bu anlaşıldı ki kadınların siyasette ve karar verici konumlarda olmaması e, sadece kadınlar için, Türkiye için e, bir eksiklik, e, hatta biraz da utanç verici bir şey aslına bakarsanız.
Müfredatlarıyla bir siyaset okulu oluşturduk. Artık bir aday kadın bize geldiğinde, ben Millet Meclisi'ne aday olmak istiyorum dediğinde meclis nasıl çalışır, işte kanun nasıl verilir gibi teknik bilgilerin yanı sıra e, demokrasi, partiler, e, seçim sistemi, e, kadın ve politika, e, ayrıca e, erkeklerin çok olduğu ortamlarda kadın olarak kendini nasıl koruyabilirsin, söz kapabilirsin gibi bazı hoş bilgiler de paylaşıyoruz.
Kadınların yerel siyasete katılımlarını artıracak bir model geliştirmek, sorunları azalmış beldeler, ilçeler ve kentler yaratmaktır.
Acil hedef işte bu kadınlar için bir kota getirilmesi. KA.DER bunun için özellikle çalışacak. E, bunu e, parti tüzüklerinde olabilir. Ama esas olarak yasayla e, bütün partilerin belli e, mevkilerin delegeliklerden başlayarak e, Ve ondan sonra ta seçim listelerine gidinceye kadar temsilinde belli kotalar getirilmesi en önemli hedeflerinden bir tanesi.
Daha önce siyasi parti genel başkanları diyordu ki biz kadınlara aday göstereceğiz. Siyaset yapacak kadın mı var elimizde diyorlardı. İşte bu biz siyasette aday olacak kadınların sayısını aday kadın havuzları oluşturarak binlerce sayıda olduğunun bilgisini topladık ve bunu da siyasi parti genel başkanlarına hem kamu basın yoluyla hem de görüşmelerimizde, her toplantıya katılışımızda anlatıyoruz.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü,
milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma,
hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete
ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde
herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden
ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma,
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Filmi mutlaka sonuna kadar izleyin.
Devlet Bahçeli, Deniz Baykal, Recep Tayyip Erdoğan. Onları hep uzlaşamayan üç lider olarak tanıdık. Şimdi üçü de ilk kez bir konuda aynı fikirde. Onlar, yerel yönetimlerdeki kadın siyasetçi oranını yüzde elliye çıkarma konusunda anlaştı. Siyasette kadın erkek eşitliği dönemi nihayet başlıyor. Türkiye'nin özlem duyduğu liderlik için teşekkürler Sayın Bahçeli, Sayın Baykal ve Sayın Erdoğan. KA.DER, Kadın Adayları Destekleme ve Eğitme Derneği. Uyarı. İzlediğiniz bu film, yerel yönetimlerdeki yüzde birlik kadın oranına isyan eden ve siyasette yer almak isteyen kadınların hayallerinin ürünüdür.
Zaten bu samimi mi samimi fotoğraflarda kadınların hayalinden başka bir şey değildi.
İktidarın elleri muhalefetin omuzlarında, sarmaş dolaşlar, samimiler. Onları hiç böyle görmediniz.
Siyaset sahnesinde bir türlü yan yana gelemeyen üç lider afişlerde kol kola omuz omuza.
Şaşırmak ne kelime yani.
Sevgili seyirciler, siyasette yan yana gelmeyen, bir türlü gelemeyen üç lider KA.DER'in afişinde sarmaş dolaş oldu. Başbakan Erdoğan, C H P lideri Baykal ve M H P Genel Başkanı Bahçeli tam da genel merkezlerin önünde omuz omuza mesaj veriyor. Peki KA.DER'in mesajı ne? İşte yanıt.
Daha önce de genel seçimlerde kadın adayların sayısını artırabilmek için ünlülere bıyık taktıran KA.DER bu kez de bu afişle gündemde.
Genel olarak baktığımızda yerel yönetimler yüzde bir bile değiliz. Ne dememiz lazım? Bıyık taktık, amuda mı kalkalım? Daha ne yapalım?
Kadınlara değer vermeyen, sadece yer değil değer vermeyen, gelmiş geçmiş tüm parti yöneticilerini tabii ki kınıyoruz ve değişim istiyoruz.
Hiç kimse toplumun geriliğini ya da geri kafalılığını bahane etmesin. Partilerde adayları liderler belirlediğine göre yeni dengeyi oluşturacak olan da onlardır. Evet, ben de bundan sonraki meclisimizde iki yüz yetmiş beş kadın milletvekili istiyorum.
E, mecliste beş yüz elli koltuk var. Bunun yarısı iki yüz yetmiş beş. Biz de o iki yüz yetmiş beş koltuğa talibiz. Çünkü kadınlar olarak ülkenin yarısıyız. Nüfusun yarısıyız. Öyleyse mecliste de yarı yarıya temsil edilmemiz gerekir diye düşünerek bu kampanyayı başlattık. Bu bir tür meydan okuma. Bu bir tür olması gereken şeyi akıllara kazımak için. Çok basit bir slogan aslında.
Yeni anayasa için iki yüz yetmiş beş kadın.
Gerçek demokrasi için iki yüz yetmiş beş kadın.
Eşit temsil için iki yüz yetmiş beş kadın.
Gerçek demokrasi için iki yüz yetmiş beş kadın.
Engelleri aşmak için iki yüz yetmiş beş kadın.
Eşit temsil için iki yüz yetmiş beş kadın.
Yeni anayasa için iki yüz yetmiş beş kadın.
Gerçek demokrasi için iki yüz yetmiş beş kadın.
Eşit temsil için iki yüz yetmiş beş kadın.
iki yüz yetmiş beş kadın. iki yüz yetmiş beş kadın.